Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen şarkıcı Nil Karaibrahimgil hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından takip edeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Nil Karaibrahimgil on yedi Ekim bin dokuz yüz yetmiş altı tarihinde Ankara'da dünyaya gelmiştir. Türk pop müziği sanatçılarından Suavi Karaibrahimgil ile modacılık ile uğraşan Berrin Karaibrahimgil'in kızıdır. Dedesi eski kay-, kaymakam ve valilerden Nihat Karaibrahimgil, amcası ise modern fo-, folk üçlüsü mensuplarından Selami Karaibrahimgil'dir. yirmi bir Ocak iki bin on tarihinde Sertab Erener'in erkek kardeşi reklamcı Serdar Erener ile Nil Nehri kıyısında yapılan düğünle evlenmişlerdir. iki bin on dört tarihinde ise Aziz Arif adında oğulları dünyaya gelmiştir. Babası Suavi Karaibrahimgil'in de müzisyen olmasından dolayı çok erken yaşlarda müzikle tanışan Nil Karaibrahimgil, I See Clouds, Rain is Coming, Bulutları Görüyorum, Yağmur Geliyor adını verdiği ilk bestesini henüz on iki yaşındayken yapmıştır. Ortaokulda piyano dersleri almaya başlayan şarkıcı ardından gitara yönelmiş ve kendini bu alanda geliştirmiştir. iki bin iki yılında İlhan Erşahin'in Harikalar Diyarı albümünde Girl adlı şarkıyı seslendirmiştir. Aynı tarihlerde Ozan Çolakoğlu ile bir araya gelen Nil Karaibrahimgil, Sony Müzik firmasından Nil Dünyası isminde ilk albümünü çıkarmıştır. Albümün ilk klip parçası X-Large ve daha sonra Rüzgar ve Kek adlı farklı tarzdaki parçalarla pop, pop müzikte dikkat çekmeyi başarmıştır. iki bin on bir tarihinde Hakkında Her Şeyi Duymak İstiyorum isimli single çalışmasında şarkının kahve fincanından esinlenerek oluşturduğu sade, şekerli, az şekerli ve orta isminde dört versiyonunu yayınlamış. Daha sonra iki bin on iki tarihinde bu şarkının da içinde bulunduğu beşinci stüdyo albümü olan Ben Buraya Çıplak Geldim'i çıkarmıştır. Albümde Ben Buraya Çıplak Geldim ve He-Man adlı şarkılara klip çekmiş, daha sonra diğer sekiz şarkıya yaklaşık birer dakikalık kısa filmler çekmiştir. iki bin on beş tarihinde yeni çıkış yapan Orijinal dergisinin ilk sayısına kapak olmuş, fotoğrafları Nihat Odabaşı çekmiştir.
iki bin yirmili tarihlerde single çalışmalarına yoğunlaşan Nil, iki bin yirmi tarihinde tatile gidip etkilendiği Sakız, Sakız Adası için aynı isimde bestelediği şarkıyı single çalışması ile dinleyicileriyle buluşmuştur, buluşturmuştur. Bir psikoloğun kendisine evliliklerin en büyük imtihanı her iki tarafında sürekli değişiyor olması, karşındaki yeni değişmiş insanı yeniden eş olarak seçiyor musun? O senin değişmiş halinle bugün karşılaşsa yine de seni seçiyor mu? Bu farklı insanı farklı halinle sevmeye devam ediyor musun demesi üzerine bu sözlerden etkilenip, etkilenip bestelediği Hep Yanımda Kal adlı single çalışması iki bin yirmi bir tarihinde yayınlanmıştır. Aynı yılda ayında Diskotek isimli single çalışmasında yayınlamıştır. Ekim ayında ise iki bin on altı yılındaki köşe yazısı Hikayenin Peşini Bırakmanın sözlerini besteleyerek single çalışması yapmıştır. iki bin yirmi iki tarihinin Nisan ayında Rusya-Ukrayna Savaşı sırasında on bir yaşındaki Hassan adlı Ukraynalı çocuğun annesinin yazdığı bir not ve eline yazılı telefon numarası ile tek başına Slovakya'ya göç ederek ülkesini terk etmek zorunda kalmasından etkilenerek bestelediği Boy adlı single çalışması yayınlanmıştır. Ve şarkının bütün gelirini Uk-, Ukrayna'daki savaştan etkilenen çocuklar için bağışlamıştır. Nil Karaibrahimgil'i daha yakından tanımak için verdiği röportajlardaki sorulara, e, daha detaylı bakmak için sizlere ifade edeceğiz. Nil Karaibrahimgil'e sorulan Koronada Kozan'da mıydın sorusuna şu şekilde cevap vermiştir. Kozan'daydım evet. Önümüzde evde geçireceğimiz sonunu görmediğim annem, babam, kardeşimden ve arkadaşlarımdan, stüdyomdan ayrı kalacağım günler vardı. Ben de üçümüzü içimize katladım. Kendi ruhumu da ılık suya basmaya karar verdim. Acil modunda yaşayan biriyim normalde ama tuhaf bir şey oldu bu pandemi günlerinde. Günlerin karışması, zamanın biçim değiştirmesi bana çok iyi geldi. Ne öğrendim biliyor musun? Acil diye bir şey yokmuş. Acil olan tek şey sağlık ve sevdiklerinin yanında ve iyi olmalarıymış. Gerisi acil taklidi yapan suni dalgalarmış. Kozama girdim, okudum, gitar çaldım, izledim, oynadım, dinledim ve yazdım demiştir. Öyle şarkılar yapıyorsun ki tarifi yok. Kalbimizden tam isabet ve hep samimi, su damlası gibi şarkılar. Yaşadığın yerin yani Kozan'ın ne kadar etkisi var bunda sorusuna ise Şarkıları hep kendi hislerimle bağlantıya geçtiğim nadir sihirli anlar olarak yaşadım. Küçük yaşta hislerimi şarkı söyleyerek açık ya da kapalı anlatabildiğimi fark ettim. Ve bu benim başımın üstündeki tavanı uçurdu. Gökyüzüne kavuştum. Öyle bir özgürlük hissettim. Belki kendini herhangi bir şeyle ifade eden herkes böyle hissediyordur. Kendi terapistin, annen, yoldaşın ve dostun olmak gibi. Şefkatle ninnisini söylüyorsun yaşadıklarının. İlhamları kaçırmamanın tek kuralı var, gerçeği söylemek zorundasın. Bir tıp yemini gibi bu yemini edersen içinde şarkın mutlaka o gerçeği yaşayanlarla buluşuyor demiştir. Sen doğada yaşıyorsun değil mi? Peki bir gökdelenin tepesinde yaşasaydın yapabilir miydin o şarkıları sorusuna ise dedim ya, toprak elementim yokmuş. O yüzden belki hayatımdaki her şey topraklı. Serdar ben, onun kanatları, o benim ayaklarım derim hep. Aziz Arif en yakın arkadaşlarım ve evim hepsi topraklı. Oradan ve onlarla yere tutunuyorum. Yoksa uçar giderim, kaybolurum. Şehirden doğaya taşınınca herkes yapamazsın sen orada dedi bana. Severim çünkü şehri, kitapçıları, kafeleri, şehrin cıvıltısını, koşturmasını, vitrinlerini, buluş, buluşmalarını. Fakat insan kendini hep şaşırtıyor. Meğer sessizlik, ağaçlar, su şırıltısı, rüzgar, dalgalar, orman, kuşlar, kelebekler, çiçekler, hayvanlarmış bana huzur veren. Gerçi şarkıları gökdelende de yapardım, her yerde yaparım. Şarkıların dışarıdaki ortamla hiç alakası yok. En güzel, en saf şarkılarımı küçüklük odamda yatağın üzerinde duvarlara bakarak yazdım demiştir. Çim, toprak kokusu, çıplak ayak, gezinmek, doğa, hayvanlar, sincaplar, kuzular, tavuklar ruhunu nasıl besliyor sorusuna ise Ankara'da büyüdüm ben. Çiçeğe, polene alerjim var normalde. Güneşe çıkmam, çok beyazım ve ormanlar, ağaçlar beni hep korkutur, kaşındırır. Kampa hiç gitmedim mesela ben. Doğada büyümedim yani. Sonra tanıştım bunlarla ve bana ne kadar iyi geldiğini gördüm. Şehir arabaya binip gidebileceğin yer olmalı. Bisiklet daha ideal tabii. Şehir yaşaması zor bir yer. Kendini sürekli seninle şarj ediyormuş gibi karnından enerjini çekiyor. Doğa ise tam tersi, bana bağlan, seni şarj ederim diyor demiştir. Oğlum benim annem babam çiftçi zanneder mi büyüyene kadar, böyle bir ihtimal var mı? Şarkı söyleyen bir çiftçi olduğunu düşünür mü? Sorusuna ise vallahi düşünebilir, ne güzel olur düşünse. Zaten Serdar oğlumuzu okula yollamayalım, çiftçi olsun, toprakla hayvanla uğraşsın diyor. Bakalım kendisi bunu ister mi göreceğiz demiştir.
Kendini bir çiftçinin sevgilisi aşığı gibi hissettiğin oluyor mu sorusuna ise çok. İlk, aş ilk aşık olduğumda tam bir şehirliydi ama meğer gönlü doğaya yakın olmaktaymış. Ruhuna iyi gelen şeyler deniz, bitkiler, dağlar, bulutlar. Dün akşam Aziz Arif'i uyutup bahçeye çıktığımda ateş yakmış, uzanmış ayı izliyordu. Doğayla bu kadar diyalog halinde olan birisiyle yaşamak çok güzel. Şimdi de ağaçların halk halkalarından yola çıkarak dünyanın hikayesini anlatan bir kitap okuyor. Dünyayı bir de ağaçlardan dinliyor yani. Sen değişirsin, sevdiğin değişir. Şanslıysanız beraber değişirsiniz demiştir. Rüzgar enerjisiyle işleyen bir ev mi sizinki? Evet, bir rüzgar değirmeni koyduk bahçeye. Elektriğin çoğu oradan geliyor. Güneş panellerimiz de var. Kendi kendine yeten bir dünya kurmayı hayal ediyoruz. Dünyayla arkadaş bir sistem demiştir. Nil Karaibrahimgil hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağım. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Daha sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Yorum kısmında fikirlerinizden bahsederseniz videoları ona göre değerlendirmeye alabilirim. Şimdilik teşekkürler.